Geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizi böyle gülerken görünce, böyle mutlu mutlu görünce ben de çok mutlu oluyorum. Şükürler olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin. Hem annelerinize hem de biz öğretmenlerinize inşallah. Amin. Amin desen çocuklar ya. Evet Filiz, bugün önemli bir gün. Kızım biliyorsun karne alacaksın. Neler düşünüyorsun kızım? Neler hissediyorsun? Mutlu musun? Heyecanlı mısın?
Mutluyum.
Mutlusun kızım. Ne yapacaksın tatilde?
Gezmeye gideceğiz.
İnşallah kızım. Evet Yağmur kızım, sen neler hissediyorsun? Bugün karne alacaksınız.
Kendimi çok mutlu hissediyorum.
Ne yapacaksın tatilde kızım?
Gezmeye gideceğiz.
Nereye mesela? Çarşıya.
Yarın, yarın güne.
Nereye? Yani evet. Zeynep sen ne hissediyorsun kızım?
Mutlu.
Neler yapacaksın tatilde?
Doktora gideceğiz.
Doktora gideceksin tatilde. Başka neler yapacaksın kızım?
Gezmeye.
İnşallah. Bir şey söylemek istiyor musunuz? El sallayın o zaman. İyi tatiller size.
İyi tatiller öğretmenim.